PaTV Para Ajansı'na hoş geldiniz. Ben İrem Akkuş. Gündemdeki gelişmeleri aktaracağız. Fenerbahçe Milli Yıldız Merih Demiral için hamleye hazırlanıyor. Transfer döneminde hareketli günler geçiren Fenerbahçe kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda hareket eden Sarı lacivertli yönetim milli futbolcu Merih Demiral'ı kadrosuna katmak için harekete geçti. Mourinho'nun transfere onay verdiği öğrenildi. Fenerbahçe'de Diego Carlos, Djiku ve Rodrigo Becao gibi yabancı stoperlerle ilgili henüz net bir karar alınamazken bu oyunculardan biri veya birkaçı takımdan gönderilirse Merih Demiral için planların devreye gireceği bildirildi. Suudi Arabistan'ın El Ahli takımında bir yıl daha sözleşmesi bulunan Demiral'ın altyapısından yetiştiği Fenerbahçe'ye dönmeye sıcak baktığı kaydedildi. Sarı lacivertliler Feyenoord rövanşına hazırlanırken de transferde önemli adımlar atmayı hedefliyor.